Çetin Bey, sonuçlar yavaş yavaş gelmeye başladı efendim.
Evet, evet.
Sizin isminiz ön planda şu anda. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu seçimin kaybedeni yok. Bu seçimin kazananı Cumhuriyet Halk Partisi. Bütün aday adayı arkadaşlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Centilmence güzel bir yarış oldu. Yarışın adı Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısıydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıydı. Ve inşallah 7 Haziran sabahı aydınlık bir güne Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına uyanacağız. Ve ben buradan bütün üyelerimize teşekkür ediyorum. Bana oy versin vermesin hepsine minnettarım. Çok çok teşekkür ediyorum. Görüyorum ki bütün ilçelerde üyelerimizin kalbini fethetmişim, kalbindeyim. Ve bundan sonraki süreçte de onların kalbinden inmemek için, onların teveccühünü kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çok çok teşekkür ediyorum. Asıl olan partimizin başarısı, asıl olan partimizin iktidarı, asıl olan Kayseri'de AKP'yi yıkıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını kurmak ve en az bir olan milletvekilimizi en az 3 milletvekiline çıkarmak. Mücadelemiz bunun mücadelesi olacak. Gerçekten kazanan Cumhuriyet Halk Partisi, kazanan sevgi dili, kazanan barış dili, kazanan umut dili. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum basın olarak. Tüm Kayseri halkına teşekkür ediyorum. Yarış yeni başlıyor. AKP'ye karşı yarış yeni başlıyor ve biz mücadelemizi kazanacağız diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler efendim.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Keşke herkesin benim gibi abisi olsa, mutlaka vardır. Turan abime teşekkür ediyorum. Metin abime teşekkür ediyorum. Bekir abime teşekkür ediyorum. Eşime teşekkür ediyorum. Hep yanımdaydı. Hep sürekli yanımızdaydı. Arkamda hep <laughs> Musa abime teşekkür ediyorum.
İkiniz de bir öper misiniz yanaklarından?
Tekin abime teşekkür ediyorum. Bütün herkese teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ve bundan sonra inşallah hep beraber aydınlık bir güne, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına uyanacağımız gün çok yakın diyorum. Ve mücadelemiz bunun mücadelesi olacak diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Evet.
Merhabalar. Merhabalar. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah yardımcın olsun.
Sağ olun.
Önce sana, sonra partimize.
Sağ olun. Partimiz hayırlı olsun.
Darısı ikinci etaba.
Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi partimiz. Çok teşekkür ederim.
Daha yolun yarısı bile değil, haberin olsun.
Kesinlikle.
Allah yardımcın olsun.
Yola yeni başladık. Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Uğur Bey orada, vekilim burada geç.
Sağ olun. Efendim çok teşekkür ederim. Sayın Vekilim çok teşekkür ederim.
Çetin Bey hayırlı uğurlu olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Allah mahcup etmesin.
Başarı Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı olacak.
Aynen öyledir.
Başarı partimizin iktidarı olacak.
Ben de her zaman diyorum kazanan yok, kaybeden de yok. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi.
Kazanan da yok, kaybeden de yok.
Kaybeden AKP var.
Efendim?
Kaybeden AKP var.
Ya tabii öyle olacak.
Tabii.
AKP'yi kaybettireceğiz.
Yani Haziran önemli.
Tabii tabii.
Çünkü burası büyük bir aile.
Asıl olan tabii ki. Asıl olan
Çetin Bey'de de o şeyi görüyorum, duruşu sağ olsun.
partimizin iktidarı.
Bütün arkadaşlar.
Bunun mücadelesi.
Büyük olan Cumhuriyet Halk Partisi. İnşallah bu büyük aileyi iktidar yapacağız Haziran Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sizlere teşekkür ediyorum.
Efendim başarılar.
Sağ olun. Efendim çok çok teşekkür ederim.
Biz sonuçları Çetin Bey sizin muhtemelen bilginiz vardır ama biz bütün bir
Sağ olun. Sağ olun.
Tabii tabii ki.
ayrıntılarını almak için buradayız. Hangi saate kadar olursa sizlere bilgi vereceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim. Bize bir emriniz var mıdır? Bir merhaba demek istiyorum.
Estağfurullah, siz buyurun.
Çok teşekkür
Siz buyurun
Sayın
ederim.
lütfen.
Milletvekilim, Talas'ta konuştuğumuz gibi kontenjan iptal.
Sağ olun. Olmasın. Bir emek
Elçiye zeval olmaz.
Evet, evet.
Ben Kayseri'nin kalbi nasıl atıyorsa bu kalbin
gerçekten.
Evet, emeğe saygı göstermek lazım.
atışlarını oraya götüreceğim. Benim görevim o. Benim görevim o.
Çok teşekkür ederim.
Oldu mu?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yorulduk da. Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olun. Kolay gelsin size. Çok teşekkür ederim.
Saygılar. Siz buyurun. Siz buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Siz buyurun efendim.
Sayın Başkanım, kolay gelsin. Çalışıyorsunuz.